Selamünaleyküm arkadaşlar. Nasip Oto'dan herkese hayırlı işler, hayırlı pazarlar. Bugünkü aracımız doksan altı model Opel Vectra G L S iki bin klimalı. Çek abi arabayı. doksan altı model Vectra. Klimalı, kliması aktif. iki yüz otuz bin kilometrede. Döşemeler kusursuz. Ön iki cam otomatik. Çek abi. Bir yıla yakın muayenesi var. Dört lastik yeni. Motor yürüyen sorunsuz.
Çürük, çatlak, patlak yok.
Yok abi, kesinlikle. Abicim bu aracın bizden aldığım rakamı bu haftaya özel iki yüz elli bin T L. Alıcısına hayırlı olsun. Kapat gel, kapat.